Evet, kayıttayız. Başlıyorum.
Öyle mi?
Evet abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
ETYMOS yüz birin bilmem kaçıncı bölümündeyiz artık. Çok oldu.
Evet, çok oldu. Çok.
Bıraktım saymayı vallahi.
<laughs> Maşallah.
Gayet güzel gidiyoruz. Bu bölümde yine etimoloji konuşacağız. Şaşırtmayıcı bir şekilde.
İlginç.
Evet, ilgi çekici bir konu. Konumuz bu hafta biz Hindi miyiz? Hindiler mi Türk? Nedir abi bu? Turkey ne yani?
Turkey, Turkey Hindi mi? Evet. Ee, bir zamanlar Twitter'da da çok konuşulmuştu bu olay. İşte başka bir isim bulamadınız mı bu ülkeye verecek diye. Yine tabii Cumhuriyet dönemi hedef alınarak bir e, tartışma çıkarılmıştı. Şimdi hindi kelimesi hayvancağızın bütün <laughs> ülkeler neredeyse geldiği yerden isim vermişler bu tavuğa. Çünkü bazıları buna e, Gine tavuğu falan da der. Onu da birazdan değiniriz. Şimdi bizim hindi dememizin e, temel nedenlerinden biri İtalyanca veya Fransızcadan etkilenme. Çünkü onlarda da hindi diye geçiyor. Biz de oradan e, esinlenip söylüyoruz. Yani direkt alıyoruz. Hint kuşu anlamına geliyor. E, Avrupa'ya bizden gidince bu hayvancağız Turkey diyorlar. Bizden gidiyor yani.
Peki çok kritik bir sorum var. Şimdi Hin- bize Hindistan'dan geliyor, Hindi diyoruz. Avrupa'ya bizden gidiyor, Türk diyorlar. Peki buna Hintliler ne diyor?
Hı hı. Peru.
Ona... <laughs> Peru'lular ne diyor? Meksika. Böyle geziyor.
<laughs> Hintliler buna Peru kuşu diyor abi. Peru bildiğin.
Yani ülke olan Peru ile bir alakası var mı?
Dedi bak.
Yok.
Tabii canım tabii. Hayır, hayır Peru.
O da o ülke.
Peru kuşu tabii. O yüzden <laughs> videonun başında dediğim e, hayvanın kendi ismi yok. Yani anca benzeyenler var işte Gine tavuğu, işte beç tavuğu falan.
Harika.
Bunlar o hayvanın şekline benziyor falan ama hayvanın kendi ismi yok.
Çok üzücü.
Evet yani o soru da bana daha önce sorulmuştu. İşte Hintliler ne diyor buna? E, Peru diyorlar onlar da. Yani onlar da Hindi bilmiyor. Yani e, işin özü Turkey denmesinin Hindiye aşağılama falan filan değil. Yani şey hikayesi de vardı işte bizim Osmanlı'da kafada fes falan olup işte Hindiye benzetmeden dolayı öyle bir şey yok. Çünkü bu Turkey kelimesi on altıncı yüzyıldan itibaren Hindiye veriliyor. Yani Osmanlı'nın o zamanlar fesle falan tanışma muhabbeti zaten yok. Mesela Hollandacı, Hollandaca'da da e, kalkoyen deniyor bu hayvana.
O da mı ülke?
O da e, Hindistan'da Kalikut limanı. Liman ticaretinden dolayı hayvana kalkoyen diyorlar. Kalikut limanından geldiği için. Yani evet.
Çok üzücü. Ben de üzüldüm gerçekten.
Hayvanın hiç, evet, hayvanın adı yok. <laughs>
Ama yani Hintliler buna Peru ülkesini tanımadan önce bir, bir şey demiyorlar mıymış böyle dağda bayırda gezerken görürken?
Peru ülkesini tanımadan önce kuşu tanımıyorlardı herhalde.
Peru'dan mı gelmiş o ya da o kuş?
Hı hı. Dediğim gibi işte nereden geliyorsa oranın adı veriliyor.
Peru'ya bir yerden gitmiş mi?
Onu bilmiyorum.
Peru'luların ne dediğini biliyor muyuz?
Onu da bilmiyorum. Hayatımda çok bir yerler <laughs> olmadığı için Perulular ya. Perulular sürekli karşımıza çıkmıyor bu <laughs> alanda, sadece burada.
Abi şeyi merak ediyorum. Türkiye'nin İngilizceleştirilmiş hali Turkey mi? Yoksa onlar bize Turkey diyorlardı, biz ondan bir Türkiye mi çıkardık? Bunların birbiriyle alakası var mı ve nereden geliyor bu? Ne zamandan beri Türkiye var?
Yani e, bizim tarihi adlarımızda işte Latinlerin Turkiya demeleri var. Turkey tabii İngilizceleştirilmiş hali. E, zaten Avrupa'da da hali hazırda Türkiye'den önce Türkiye'ye çok yakın, artık kendi dillerindeki yapılara göre e, kurdukları kelimeler e, kullanılıyordu. on dördüncü yüzyılda mesela Marco Polo'nun haritasında e, Orta Asya'da, yani Orta Asya için Great Turkey yazar. Orta Asya adam öyle adlandırmış. Anadolu için de Türkomanya ifadesi geçiyor.
Fantastik bir ad.
<laughs> Türkomanya evet, fantastik bir yer. O tabii Türkmenle ilişkilendiriliyor. Türkmenlerin yeri gibi. Çünkü orada esas aldığı yer Orta Asya yani. Ama şey ilginç. Great Turkey yazması hani o haritada. Ee, dediğim gibi Latinlerde Türkiye falan diyor. Zamanla tabii artık evrilip Türkiye haline dönüyor. Aslında bizim e, ilkokulda falan öyle öğretirlerdi bize, işte Türk iye. O iyeyi ek olarak yaparlardı.
İyilik ek.
Halbuki aslında tek kelimedir. Biz onu Türkçeleştirmişiz Türkiye adını.
Orta Asya'da Büyük Türkiye deniyormuş ya abi.
Hı hı.
Bu şeye kadar böyle miydi yani? Bu yer adları Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan falan Sovyetlerle mi çıktı yoksa bunların da tarihi bir şeyi var mı?
Var, tarihi şeyleri var. Ee, orada Great Turkey olayı sanıyorum işte Türklerin yaşadığı yer olayı, işte Great de yüz ölçüm büyük diyedir.
Anladım.
Kazakistan, Kırgızistan falan yer adlarında bu arada çok güzel detaylar da var. Sondaki o stan eki. Ee, onu da başka videoda.
Peki.
Yer adlarının ikincisinde anlatırım.
Bilerek bir pas attım ama <laughs> o da başka videonun.
Evrim ağacı gibi oldu. Evrim ağacı. O da başka videonun konusu. <laughs>
Abi şimdi bu hindinin makus talihini az önce gördük, inceledik.
Evet.
Onunla bu kaderi paylaşan başka yemiştir, hayvandır, yemektir, bitkidir. Var mı böyle hani öz kimliği olmayıp da anıldığı yerle?
Ha şey, kendi adına sahip olamayan portakal var.
Evet.
Çok sevdiğimiz bir yemiş olan portakal. Ee, şimdi portakalın esas ismi Malezya mitolojisinde. Evet, Malezya ve mitoloji. Nagaranga. Malezya mitolojisinde öyle geçiyor. Nagaranga işte kızıl bir meyve olarak geçer. Ee, Nagaranga zamanla farklı kültürlerde, farklı milletlerde naranje ya da laranje halini alıyor. Ee, daha da böyle günümüze yaklaştıkça narenciye kelimesi ortaya çıkıyor.
Hı.
Bu kelime Arapça, Türkçe falan hepsinde kullanıyor.
Türkçeleşme. Arapça.
Turunçgiller anlamında bizdeki hali. Ee, hatta İngilizce'deki işte orange hem renk hem meyveyi e, söyleyen aynı kökten geliyor narenciye ile, yani nagaranga ile.
Ee, şimdi bu portakalın anavatan
Indo-Pasifik bölgesi.
direkt Hindistan. Hindistan'dan Çin'e, Çin'den Portekiz'e bir serüveni var portakalın. E, Portekiz'den de on sekizinci yüzyılda bize geliyor. Biz de tabii e, isim bulup herhangi bir böyle bir zahmete gireceğimize nereden geldi bu? Portogallo'dan geldi. Çünkü biz o zamanlar Portekiz'e Portogallo diyoruz. Portakalın adını yine geldiği yerden, yani öyle narenci ya da orange Türkçeleştirip falan hiç bir zahmete girmeden Portogallo'dan geldi. Ee, o zaman bu artık Portogallo turuncu diyorlar. Turuncu bilirsiniz değil mi? Turunç.
Turunç meyve olan.
Turunçgillerin o turunç e, acıdır, ekşidir falan yenmez. E, işte Portogallo turuncu, portakal turuncu, sonra o turuncu artık düşüyor. Sadece portakal kalıyor. Ama bu şeyler e, yer adlarıyla yemeklere, hayvanlara falan isim vermeler aslında çok yaygındır. Mesela Amerikan armudu. Duydunuz mu hiç öyle bir şey?
Yok.
Avokado gibi.
Ha. Öyle mi deniyormuş eskiden?
Amerika aslında hala denebilir. Yani deniyordur belki bir yerlerde. Bir avokado Amerikan armududur. Ee, işte bizim bir zamanlar Frank incirimiz vardı. Hint inciri falan. Aslında hala da var mesela. Ya bu şey yer adlarına giren çok basit şeyler var. Mesela Antep fıstığı, yani Şam fıstığı, ne bileyim Adana kebabı. Yani aynı mantıkla aslında bu yemişlere türetiliyor. Tek farkı zamanla işte o tamlamanın bir kelimesi düşüp artık isim haline dönüşüyor.
Evet.
Bu arada bey armudu da hali hazırda kullandığımız bergamottur. Bizden İtalyanca'ya, İtalyanca'dan Avrupa'yı dolaşıyor. Sonra tekrar bize geliyor ama bey armudu olarak değil bergamot olarak geliyor. Fazla bilgi yine göz çıkarmaz.
Vay anasını.
Evet.
Evet. Abi yine garip garip bilgiler öğrendiğimiz bir bölüm oldu.
Evet.
Eğlenceliydi, keyifliydi.
Evet.
Yine bir sonraki haftayı iple çekeceğiz.
Hadi bakalım.
Ee, söylemek istediğim bir şeyler var mı izleyicilerimize?
Tabii ki klasikleşen e, kanala abone olup videoyu beğenip paylaşırsanız ve yorumlar yaparsanız çok seviniriz. Geçenki videomuz yine iki milyon mu?
iki milyon. iki milyon.
iki milyon izlendi.
Tek rakibimiz Enes Batur.
<laughs>
O da YouTube'u bıraktı.
O da bıraktı mı o da?
Yapmıyor herhalde çok bu aralar.
Ha. <laughs> E, katıl butonumuz olmadığı için aşağıdaki talimatları izlerseniz çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.